Herkese merhaba, herkese selam tekrardan. Tonguç Akademi 10. sınıf kanalına ve yepyeni videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni videoyla karşınızdayım. Tekrardan bir ders çalışma günü çekiyorum ve bu ders çalışma günlerimizin konusu da ara tatilde nasıl çalıştığımla alakalı. Biliyorsunuz ki sınavlar geçti, belki iyi geçti, belki kötü geçti sizler için bilemiyorum ama benim sınavlarım kötü geçenler de oldu. Beklediğimden daha kötü geçenler de oldu. İyi geçenler oldu. İyi geçmesini beklemeyip iyi geçenler de oldu. Yani böyle karışık bir sınav şeyiydi, sınav haftasıydı ve hayatımda en çok yorulduğum haftalardan biri oldu. Kesinlikle 11 sınav üzerimden geçti. Gerçekten geçti ve olsun artık bitti dediğim için de takmıyorum ve yapabileceğimiz bir şey de yok. Yani eğer ki sınavlarınız kötü geçtiyse bu asla moralinizi bozmasın. İlla ki bütün sınavlarımız güzel geçecek diye bir şey yok. İlla ki kötü geçecek sınavlarımız olabilir. Belki o dönemde kötü bir dönemimiz olabilir. Belki konuyu anlamamış olabiliriz. Yani bunları tartmak için de iyi bir dönem aslında. O yüzden moralinizi bozacak hiçbir şey yok. Ve ara tatilde de aynı şekilde devam etmek istiyorum ve ara tatilde şöyle devam etmek istiyorum. Hocalarımız bazı konuları biraz işledi ama gerçekten sınav yerine kadar olan konuları işlediler. Ondan sonrası çok fazla işlemediler. O yüzden ben de diyorum ki ben onlardan önce konuları biraz başlayayım. Ve bu bence iyi olacak. Çünkü sınıfa gittiğimde bir konuyu böyle bir tık daha biliyor bir şekilde gittiğimde çok daha iyi bir şekilde anlayabiliyorum ve derse olan katılımım da daha iyi oluyor ve bunun da hocanın üzerindeki olumlu etkisi çok daha fazla oluyor tabii ki. O yüzden de ben de bugün biraz dedim ki sizinle beraber böyle bir günlük bir çalışma yapalım ve nasıl çalıştığımı göstereyim dedim. İlk başta matematik hocamız hiç durmadığı için bayağı biz ilerledik ama benim geometrim sıfır. Geçen dönem 9. sınıftan da çok eksiğim var. O yüzden nasıl çalışacağımı da aslında çok bilmiyorum. Çünkü 9. sınıfın üçgen konusuna mı baksam yoksa direkt 10. sınıfa mı başlasam diye çok düşündüm. Ama dedim ki bir ilk başta 10. sınıfın konusuna başlayayım. Ondan sonra da eğer ki anlamadığım yerler olursa da üçgenle alakalı bazı kısımlara bakabilirim internetten diye düşündüm. Ondan sonra biyolojide ekosistem konusuna başladık. Ekosistemle alakalı video izleyip test çözmeyi düşündüm. Ayrıyeten de kimyada asit bazlara hiç başlamadık ve hocamızdan önce ben başlamak istediğim için asit bazların tekmillerini izleyeceğim, not tutacağım. Bunların hepsini not tutacağım bu arada. Not tutacağım ve test çözmeyi düşündüm. Ondan sonra bakarız. Yani eğer ki enerjim kalırsa belki başka şeyler de yapabiliriz. Enerjim kalmazsa yapmayız. İlk önce ben matematik çokgenler videosunu izleyeceğim ve yarım saatlik bir video ama ben bol bol not tutmaya da çalışacağım için daha uzun sürebileceğini düşünüyorum. O yüzden de umarım anlayabilirim. Çünkü gerçekten ikinci sınav, yani ikinci dönemin ikinci sınıfı full geometri üzerine olacak ama ben geometri üzerine hiçbir şey bilmiyorum. Çünkü 9. sınıftan hiçbir temelim yok. Hoca işte bir şeyler anlatıyor, işte diyor bunu 9'da yapmıştık diyor. Benim bildiğim bir şey değil yani, ben hiç öyle bir konuyu görmemişim. Evet, online derslerin hepsine katıldım ama çok yarım yamalak işledik online dersleri ve o yüzden bildiğim bir şey değil maalesef ki. Yapacak bir şey yok. Halletmeye çalışacağız, tamamlamaya çalışacağız. O zaman ben şimdi matematikten çokgenler videosunu izlemekle başlayayım. Ondan sonra diğer derslere zaten devam ederiz.
Selamlar tekrardan, ben şimdi yarım saatlik videoyu izledim ve şu şekilde de özet çıkardım bir dakika. Zaten gördünüz onları da ve anladım ya gerçekten, çünkü ben o hocamız çokgenler konusunu işlerken çok net bir şekilde dinleyememiştim. Çünkü sınav haftasıydı ve geldiğimde tekrar edememiştim. Hiçbir şey yapamamıştım ve üçgenleri anlamadığım için, yani üçgenleri tam olarak bilmediğim için hocamız da tam olarak hani anlamamıştım hocamızı maalesef ki. O yüzden de şimdi buradan izleyince gerçekten anladım ve hoşuma da gitti, yani yapabildim. Nasıl hani nereye hangi açıyı koymam gerektiğini, nasıl hesaplandığını falan güzel bir şekilde tekrar etmiş oldum ve öğrenmiş oldum. Gerçekten şu an aslında biraz mutluyum çünkü hiç anlamayacağımı düşünmüştüm. Anlamazsam ne yapacağımı da bilmiyordum. İkinci bir B planım yoktu maalesef ki. Şimdi ise biyolojiyle devam etmeyi düşünüyorum. Biyolojiden ekosistemle alakalı kısımları işlemeyi düşünüyorum. Çünkü ekosistemle alakalı da bir slide ödevim var aslında. Ara tatilden 2 ya da 3 hafta sonrasına. O yüzden de ekosistemle alakalı kısımları da izlemek istiyorum ve oradan da not çıkartmak istiyorum. Ondan sonra ekosistemle alakalı kısımları izledikten sonra bir de test çözüp hani iyice güzel bir şekilde pekiştirmek istiyorum. Direkt ekolojik kavramlar adında bir video var. Bunu izleyeyim, not çıkartayım. Ondan sonra da test çözerim. Ondan sonra zaten yine bir ara veririz.
This mind of mine.
Selamlar, ben şimdi Dinamo Soru Bankası'ndan çözdüm ekosistemle alakalı iki testi ve şu an çok da zor bir şey yok. Sadece bir tık hani kelimelerin anlamına ve sıralamalarına bakmam gerekiyor. Onun haricinde çok da Önemli ve hani çok zor bir şey yok gibi geldi. Umarım ki ileride zorlaşmaz. Ben bu arada bu seneki biyoloji yapabildim yani. Hani çok sevmedim ama yine de yapabildiğim konular vardı. Geçen seneki biyoloji bence çok çok daha zordu. Ama bu seneki biyolojide işte böyle kalıtımı aktarmak, yazmak, işte R yaşına göre ayarlamak falan kolay geldi. Yapabildim yani. Şimdi ise biraz yorulduğum için kitabımı okumaya karar verdim. Bu ara tatilde bu kitabı bitirmem gerekiyor. Çünkü bu ara tatilden hemen bir iki gün sonra falan edebiyat hocamız kitapla alakalı bir sınav yapacak ve ben kitabın şu anda 16. sayfasındayım ve kitap 383 sayfa. O yüzden de kitabı bitirmem gerekiyor. O yüzden bu şekilde hani ders çalışırken ya da böyle bazı ara zamanlarda falan kitabı okumaya çalışıyorum. Şu anda 16. sayfada olduğum için kitap hakkında hiçbir bilgim yok. O yüzden biraz okumam gerekiyor. Bunu okuyayım. Ondan sonra bunu okuduktan sonra da bir kimya çalışırız asit bazla alakalı. Belki kimya ile alakalı test çözmeyebilirim ama kesin video izleyeceğim asit bazla alakalı. Ben şimdi kitabımı okuyayım. Ondan sonra da kimya çalışırken zaten tekrardan görüşürüz. Evet, selam tekrardan. Ben şimdi asit ve bazlara çalıştım ve çok yoruldum. O yüzden artık bırakacağım. Gerçekten çok yoruldum. Matematik çalıştım, biyoloji çalıştım ve kimya çalıştım ve hepsi çok verimli geçti. Hepsini hani hiç böyle şey dediğim olmadı yani hiç anlamadım, yapamadım dediğim bir ders olmadı. Çalıştıklarımda hepsini genel olarak anladım. O yüzden de mutluyum. Şimdi ise en son bugünün son hedefi İngilizce çalışmaktı. Onun için de Reader at Work'tan çözeceğim. Reader at Work'ü biliyorsunuzdur zaten önceki videolardan belki. Bundan çözeceğim çünkü reading'imin gerçekten gelişmesini istiyorum ve bu ara sınavlarda da hani İngilizce ile alakalı eksiklerimi biraz tespit ettiğim için bunu çözeceğim şimdi. Ondan sonra zaten videoyu bitiririz. Bunu çözeyim. Bundan birkaç tane 22, 23, 24'ü çözmeyi düşünüyorum. Ondan sonra tekrardan zaten görüşürüz.
Şimdi Reader at Work'ü de çözdüm ve bugünkü ders çalışmamızı da bu şekilde bitirmiş oldum. Acayip yoğun bir programda çalışmıyorum. Daha çok hani ikinci dönemin hani ikinci yarısına hazırlanma şeklinde çalışıyorum. Çünkü konularım biraz sınavlara çalışırken eksik kalmıştı ve onları tamamlamak ve bunları da size göstermek istedim. Umarım ki videoyu keyifle izlemişsinizdir ve bu şekilde videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, Tonguç Akademi 10. sınıf kanalına hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya Tonguç Akademi 10. sınıf kanalı için vereceğiniz bir öneri, yorumunuz, düşünceniz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz ve ayrıca videoyu ve Tonguç Akademi 10. sınıf kanalında arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.